Puding tarifimiz de lütfen ekrana gelsin. Chia bir tohum dedik. Ee, ada çayı giller ailesinden bir bitkinin tohumu. Omega üç oranı çok yüksek. yüz gram chia yediğinizde kalsiyum, magnezyum, pek çok mineral ihtiyacınızın yarısını karşılıyorsunuz.
Hı hı.
En büyük özelliği de suda bekletince, sütte bekletince jel kıvamına geliyor. O yüzden zayıflamayla ilgili araştırmalar da devam ediyor. Yapılmış bir çalışmada chia jeli, yani bu tohumla beslenenler de e, kilo vermeye etkisinin olduğunu söyleyen bir iki çalışma geldi bile. Devamını sizinle paylaşacağım. Şimdi iki yemek kaşığı chia'yı biz bir su bardağı badem sütüyle beraber şöyle Cem karıştırdın sen bunu, buzdolabında bekledi.
Gösterelim biz bunu.
Gösterelim. Bir de hem badem sü-, evet, badem sütünün içinde de chia'yı buzdolabında bekletebilirsiniz.
Karıştırmışını da gösterelim. Biz daha önceden yaptık bunu, hazırladık biz.
Ya da Hande'nin yaptığı gibi bunu suyla buzdolabında tutup ihtiyacınız olduğunda da tarifin içine ekleyebilirsiniz. Bakın bu kendi özelliği, hiç pişirmedik, hiçbir şey yapmadık. Suyu çekti, dokuz on katı su çektiği, e, özelliği sebebiyle. Şimdi sütle de beraber pişin, e, karıştırınca hiç pişirmeden.
Karıştıracağız.
Badem sütü kullandım bugün. Çünkü diyorum ya, bazen özel durumlarda işte laktoz intoleransınız varsa, inek sütü alerjiniz, keçi sütü, yani hayvan sütlerini kullanamıyorsanız badem sütü bu noktada güzel bir seçenek oluyor. Badem sütünü ben bazen evde kendim yapıyorum. Bademleri bir gece önceden buzdolabında bekletin suyun içinde. Sonra kabukları zaten suyundan ayrılıyor. Hemen onu bir robottan geçiriyorsunuz. Kendi badem sütünüzü de yapıyorsunuz. Şimdi evet, chia'larımızı güzel ekliyoruz.
Ben şöyle kalanını da alayım da.
Bunun içine hurma koyacağız. Kakao koyacağız.
Hazır olanı burada var.
Keçi boynuzu unu var.
Şöyle gösterelim burada.
Ve de meyvelerimizle süsleyeceğiz.
Bu kıvama gelecek.
Evet.
Şu anda tam şöyle puding kıvamına geldi.
Güzel karıştırarak devam ettiğinizde bu böyle katılaşıyor giderek.
Bir saat bir saat dolapta beklettik biz bunu.
Hı hı.
Su, soğuk şekilde. Bunu şimdi biraz daha biz e, meyvelerimizle beraber karıştıracağız.
Hadi koyalım, hurmalarımızı ekleyelim. Keçi boynuzu unu ya da kakaomuz var.
Hatta kakaomuz var.
Onu ekleyelim.
Kakaomuzu karıştıralım. Vanilyamız var.
Sonra güzel meyvelerle süsleyelim. Vanilyamız gelsin, güzel koksun.
Vanilyamız.
Böyle hani tadı kokusu sizi şey yapmasın chia'nın. Her şeye uyum sağlıyor değil mi Hande?
Hiç tadı yok chia'nın.
Yok.
O yüzden her şeyle çok uyumlu. Ee, az önce şefimiz de konuşuyor. Tadına baktım dedi. Tatsız tuzsuz bir şey. <laughs> Aslında bu bizim için şu an için bir alternatif.
Avantaj tabii.
Çünkü her şeyi adapte edebiliyoruz. Yine e, bir gün önceden yayına çıkacağımı söylediğimde bazı sorular geldi. Müsaadenle e, onlara da cevap vermek istiyorum.
Tabii tabii. Sosyal medya bizim de var. <laughs>
Chia tohumunu e, işte bebek mamalarında kullanabilir miyiz diye e, sormuşlardı.
Hı hı.
Evet, kullanabilirler. Arkasından şöyle bir soru gelmiş. Pişirmek gerekiyor mu? Hayır, pişirmeniz gerekmiyor.
Bu jeli hazırlıyorsunuz, buzdolabında duruyor. İstediğiniz her gıdaya çok rahatlıkla pişirmeden karıştırıyorsunuz. Çünkü biz e, yağlı bir tohum aslında omega üç kaynağı olduğu için e, pişmesini pek arzu etmiyoruz ki e, faydalarından biz mahrum olmayalım.
Evet. Olmayalım.
Çok yoğun kalsiyum olduğu için bence çocukların beslenmesi açısından da e, çok önemli. Yine yoğun miktarda fosfor var içerisinde. E, lütfen e, bizim hayatımızın bir parçası olsun. E, F D A diyor ki günde yirmi gram e, yasal bizim sınırımız, yirmi grama kadar müsaade ediyor.
Evet.
E, daha önce keten tohumunda hani kilo vereceğiz, işte selülitler gidecek diye kaşık kaşık yemiştik ya, aynısını lütfen bunda yapmayalım.
Yok aman aman. <laughs> Evet. Çünkü bir yemek kaşığı, pardon sözünü kestim ama elli yetmiş kalori.
E, estağfurullah. Evet.
E, ama güzelliği az kullanıyorsun, o kocaman oluyor.
Evet. Ee, biz burada şimdiye kadarki birçok şeyi ortalama biz otuz beş gramla falan yaptık. Çünkü ben e, buraya yüz yüz elli gramlık bir paket getirdim. Hı hı. Şişirdiğimiz için e, aslında çok fazla bir chia da kullanmadık. Belki ilk bakışta fiyat olarak da daha Türkiye'ye de yeni geldiği için fiyatlar yüksek gelebilir ama korkmasınlar.
Kullanmadık.
Çünkü e, şişirdiğimiz için uzun vadede çok rahatlıkla biz chia'yı kullanabiliyoruz.
Kullanabiliriz. Leyla Hanım sormuş, Hümeyra Hanım sormuş, Fadime Hanım sormuş. Hepsi zaten nasıl bulabiliriz çiğayı ve nasıl kullanabiliriz soruları varmış.
Aktarlarda var, büyük marketlerde çok rahatlıkla bulabiliyorlar.
Efendim nerede var?
Tek ricamız e, kapalı olan kutularda tercih edelim.
Alsınlar.
Özellikle şu süreçte bir geçiş dönemi var çünkü chia içinde.
Evet.
Hani hangi ürünü aldığımızı biz bir görelim.
Güvenli gıdayı almak ve doğru adresten almak çok önemli.
Evet, çok önemli.
Ben ilerleyen günlerde yine chia'lı tarifler vereceğim size. Cem bütün malzemelerini karıştırdı.
Pudingimiz hazır. Bir yarım saat, bir saat kadar daha bekleteceğiz.
Evet.
Ondan sonrası sunum bizde.
Şu an bile yumuşak.
Sunum her zaman Cem'in güzel ellerinden biliyorsunuz böyle sanat eseri gibi karşınıza çıkıyor. Sevgili Hande, çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Vallahi eller pamuk oldu.
Çok keyifli bir yayındı benim için.
Güzel güzel kilo vermeye yardımcı tarifler, bahar yorgunluğu, yaşlanma karşıtı krem, kaçıranlar üzülmesinler. Bütün bunları sosyal medya hesaplarımızdan paylaşacağız. Hande'nin öyle güzel tarifleri var ki hem yiyorsun hem de sürebiliyorsun. Çok da ekonomik.
Evet.